Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Şimdi sizlere harika bir fal bakmaya geldim. Arkadaşlar kim izliyorsa onun adına niyet ettim. İzleyene ve kişiye özel bir fal olacak. Kendi falınızı dinleyeceksiniz. Hemen kahve fincanımız buradayken sizin için kartlarımı seçip en sonda kartlarımda bakalım istek ve arzularınıza ulaşmanıza ne kadar zaman kalmış. Bunlara bakacağız. Çok güzel bir fal olacak arkadaşlar. İlk başta ona emin olabilirsiniz. Lütfen videolarımı izledikten sonra beğeni, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız da sevgili arkadaşlarım zil sesini açık tutmanız çok önemli. İlk başta bunu söyleyeyim. Çünkü videolarımdan ve canlı yayınlardan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Evet. Şimdi kartlarımız burada. Falımız da burada. Hemen başlayalım. Şu fincanımız. Evet. Hadi bakalım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle bakmak istiyorum. Evet, birazcık yürek sıkıntılığınız başlamış. Ellerini, kollarını size doğru açmış. Fakat tam koşmak üzereyken düşen, engellenen bir kişi görüyorum arkadaşlar. Önünde gördüğünüz gibi bir set çekilmiş, bariyer çekilmiş. Sanki size ulaşması engellenmiş. Yani şu 3-4 günden beri aslında o kişi bir şeyler planlıyormuş, bir şeyler düşünüyormuş. Fakat bu engellenmiş arkadaşlar. Bu engeliyle birlikte aslında şöyle söyleyeyim, o daha da böyle hırslanmış. Hırslanmış. Etrafınızda çok yakınlarınızdan, bir akrabanızdan bir hata görmüşsünüz. Bu hatayı görür görmez ortalık birbirine girecek. Ayağa kalkacak. Çünkü bu maddi olarak galiba sizi zarara uğratmaya çalışıyor arkadaşlar. Zarara uğratmaya çalışıyor. Maddi olarak birazcık beklentileri bu kişinin üst seviyede ve sizi zarara uğratmaya çalışıyor. İki kişi, gelin duvağı çıkmış arkadaşlar. Sizde F ya da E harfi varsa evlilik teklifi aldınız, alacaksınız. Bu bir sevgili arkadaşlarım. Karşınızda hemen sizin sanki bu damatlıkların arkası kuyrukları ne deniyor ona? Aklıma gelmedi şimdi. Vallahi unuttum. Tam dilimin ucunda ama unuttum. Ondan var arkadaş, şöyle papyonlu bir şey oluyor ya. Damatlık böyle arkaları da uzun oluyor bunların. Damatlıkların. O şekilde çıkmış ve gelin duvağının üstünde hemen E harfi ile F harfi çıkmış ve kocaman çıkmış. Bunlarla ilgili sizin sıkıntınız bu beklentilerinizle ilgili ise bu beklentileriniz karşılanacak arkadaşlar. İlk başta onu söylemek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman İki tane çok küçük bina yan yana, bir tane ortada büyük bina. Bu büyük binanın içinde bir sıkıntı yaşanacak. Sizin yaşadığınız yer olabilir ya da ailenizin yaşadığı yer olabilir. Burada atlatacağınız bir sıkıntı var o apartmanın içinde arkadaşlar. Yani bütün herkes çıkacak ama sizinki herhalde farklı bir konuyla ilgili bir sıkıntı olacak bu apartmanın içinde. Sizi uzaktan uzağa seven bir insan görüyorum. Bakın bu uzak akrabalarınızdan birisi olabilir. Uzaktan uzağa sizi seven, size aşk duyan birisini görüyorum. Siz bununla zamanında bir konuşmanız belki oldu, belki olmadı. Belki bu kişiyi biliyor, hissediyor olabilirsiniz. Bu kişi ailelerini araya katarak, ailesini araya katarak size bir adım atmak istiyor. Uzak bir akrabanız sevgili arkadaşlarım. Şu anda sizin sevgiliniz, tabii eşiniz var mı yok mu bilmiyorum. Sevgiliniz ya da nişanlınız var mı yok mu bilmiyorum. Ya da yalnız da olabilirsiniz. Ve o kişiden bir haber gelecek ailesi vasıtasıyla. Buna çok dikkat edin. Ailesi vasıtasıyla size bir haber gelecek. Aslında çok da olumsuz değil olmayacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü çok uzaktan bir akraba. Çok da olumsuz olmayacaksınız. Birisiyle barıştığınızı görüyorum. El ele sıkışıp tokalaşmışsınız sevgili arkadaşlarım. Bu tokalaşmadan sonra aslında hiçbir şey değişmeyecek. Aynı şekilde devam edecek. Sadece siz barışmış artık küs olmayacaksınız. Ama eskisi kadar da o kişiye güvenmeyeceksiniz. Bu kişi çünkü size çok büyük bir zarar vermiş zamanınızda. Belki sevginizle alakalı, aşkınızla alakalı, karşı tarafla alakalı istenmeyen şeylere burnunu sokmuş. Dil ucuyla bir barışma olacak ama eskisi gibi olmayacak. Size karşı karnı şiş bir insan. Karşıma gelsin de ben ona neler yapacağım, neler söyleyeceğim diyen bir insan. Ya da bu şişliği siz de yaşayabilirsiniz. O kişi karşıma gelsin, bak ben ona neler yapacağım. Yeter ki onun şunları şunları yaptığını göreyim. Zaten ben onu kabul etmeyeceğim, geri göndereceğim ama yeter ki göreyim. O pişmanlığını, vicdan azabını, her şeyini göreyim dediğiniz kişiden bir telefon haberiniz var arkadaşlar. Bu telefon haberinden sonra bir yüz yüze görüşme olur mu? Burası sizi düşündürüyor aslında. Olursa acaba tekrar geriye döner miyiz, dönmez miyiz gibi düşünceleriniz olacak. Ama bir telefon haberi alacaksınız bu kişiyle alakalı. Sağlığınızla ilgili çok büyük sağlık sıkıntılarınız yok. Ufak tefek ama çok uğraştırıcı. Yani bir gün gidiyorsunuz olmuyor, bir daha randevu veriyor. Bir gün gidiyorsunuz çok küçük bir aşaması oluyor, bir daha gidiyorsunuz. Uğraştırıcı bir sağlık problemi ama ufak tefek arkadaşlar. Öyle çok büyük canınızı sıkılacak bir durum değil şu anda. Maddi olarak beklentileriniz. Maddi olarak aslında çok şey istiyorsunuz. Şu anki Türkiye şartlarına baktığımız zaman bu isteklerimizin karşılanmasının %5'i olumlu, %95'i olumsuz arkadaşlar. Hele ki büyük bir şehirde yaşıyorsanız bu tamamen olumsuz bir şekilde etkileniyor. Ve siz de belki ek iş yapmaya karar verebilirsiniz.
Ek iş. Mesela bayan arkadaşlarım şu anda beni izliyorsa çalışsanız bile evde kendi çabalarınızla yaptığınız şeylerle ya da farklı şeylerle uğraşıp ek iş yapabilirsiniz. Erkek takipçilerim işinizi büyütmek, şu anda çalıştığınız işinizin parası sizi tatmin etmiyor ve siz bir ek iş daha düşünebilirsiniz. Bu ek işle birlikte geliriniz bir kısım daha daha çok artacak arkadaşlar. Evet. Hanenin içine girecek olan iki çocuk ve bir kadın. İki çocuğu elinden tutmuş. Bakın. Şimdi burayı çok iyi dinleyin. Ablanız, abiniz ya da herhangi birisi varsa bu eşinle kavga edip ya da bir ayrılığın eşiğine gelip sizin hanenize sığınacak olabilir. Tam sıkıntısı çıkmış arkaları arkadaşlar. Siz tabii ki kapınızı sonuna kadar açacaksınız. Bakın. Bir kadın ve yanında iki çocuk. Yani çocuk dediğim büyük de olabilir tabii ki. Yani çocuklarını almış artık o kişiye sırtını dönmüş ve sizin hanenize doğru yola çıkmış bu kişi. Bundan bir haber alacaksınız. Bu kişinin yaşadığı sıkıntılarla ilgili duyumlarınızı alacaksınız ve tabii ki çok çıldıracaksınız. Yaşadığı sıkıntıları görünce, duyunca ve o kişiye sonuna kadar kol kanat gereceksiniz. Bu çok yakın bir zamanda yaşanacak sevgili arkadaşlarım. Çok yakın bir zaman. Ve şimdi birbirine aşık iki insan. Burada okeyiz değil mi arkadaşlar? Artık şu aşk bana da yapışsın diyen arkadaşlarım, yalnız arkadaşlarım. Hadi bakalım, aşık olacağınız kişiyle tanışmanıza az kalmış. Şimdi ilişkisi olan, nişanlı olan ya da evli olan arkadaşlarım, ilişkiniz bugünlerde nazara mı geldi, göze mi geldi bilmiyorum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. İlişkiniz bir sekteye uğramış. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Şu anda beni dinleyen sevgili izleyicilerim, eşinizin gelip size barışmasını, sizi tekrar alıp evinize götürmesini bekleyen arkadaşlarım, bu dileğiniz varsa arkadaşlar, çok büyük bir mücadeleden sonra bu kişi sizi gelip alacak. Öyle söyleyeyim. Erkek arkadaşlarım, çalışma olarak, iş olarak bir beklentiniz varsa hep daha çok çalışacaksınız. Hayatınız boyunca böyle olacak. Hep daha çok çalışacaksınız ama çalıştığınız paranın karşılığını da para olarak, maddi olarak size bir geri dönüşü olacak aslında. O yüzden ne diyorum? Beklentileriniz hep yüksek olsun ama ümitleriniz, umutlarınız da hep yüksek olsun. Eğer bunu yaparsanız göreceksiniz ki her şey yolunda olacak. Beni dinlerken kesinlikle olumsuzluğa kapılmayın. Ben olumlu şeyleri düşünerek size niyet ediyorum ve bu falımı kapatıyorum. Lütfen siz de öyle düşünün. Ve harika kupa şövalyesi, kılıç kralı. Şimdi Beklediğiniz kişiden bir adım, fakat o adımı siz olumsuz yönde bir karşılama kararı alacaksınız. Bu olumsuz yönde karşılama kararından sonra bu kişi vazgeçmeyecek. Bir daha adım atacak. O adımdan sonra belki aileler ortaya çıkabilir. Nişanlıysanız ya da evliyseniz sevgili arkadaşlarım ortaya çıkabilir. Eksini ya da platoniğini bekleyen platoniklerden güzel haberler var, onu söyleyeyim. Platoniklerinizden eğer siz açıldıysanız, o sizi biliyorsa güzel haberler almanız an meselesi. Ex partnerini bekleyen arkadaşlarım için şu anda ex partneriniz karşı taraf için söylüyorum beklemede arkadaşlar. Belki sizden bir adım bekliyor olabilir. Yani her şeyi karşı taraftan beklemeyin. Kadın da olsanız erkek de olsanız hiç fark etmez. Neticede sevdiğiniz kişiye adım atıyorsunuz. Bundan doğal bir şey yok, güzel bir şey yok arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Ümitsizlik yok, umutsuzluk yok. Her zaman güzel enerjiler var. Evrene yolluyoruz. O da bize en güzelini gönderiyor. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.